Hepinize videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ee, şeyler gelecek. Çıkartamam. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kuşum. Üç tane kuşum var. Öks ya öksürüyordu. Şey yapıyorlar, neyse. Biz oyunu geçelim. Lan dur. Üç. Lan bu beşmiş. Ben de sevindim random skin geldim diye. Arkadaşlar geliyor. Gelemiyorum. Lan ben karakterimi koymamışım. En kötü karakter oynuyor şu an. Oyna bak ya. Aa! Diz dişi çok güzel. Tamam oğlum, beni bir rahat bırakın. Bu ne? Abi yenildik ya. Şu an geçmem lazım. Evet geçtim. Aa! Evet. Bak bu da öyle. Yerli. O bir tane efsane var, dikkat et, et benim zannet. Aa, üç tane. Hoppa. Adamlara karşı efsane var. Bizi bir tane bile efsane yok. Oyunda error oldu herhalde arkadaşlar. Çünkü ben karakteri aldım. Aa, Block Dance. Ben karakteri aldım. Karakter yokmuş görünüyor. Neyse biz bu bug'ı sonra düzeltiriz. Önemli değil sonuçta. Oyun çok ne diye. Arkadaşlar aa bu yer. En sevdiğim. Tabii ki en sevdiğim değil. Aha düşüyordum. Arkadaşlar bu yerde mavi yerde atlamanız lazım bir de. Mavi yer çok kastığı için.
Atlayamazsanız ölüyorsunuz. Hadi bakalım bu duvarları kırın. Ay canım. Bak. Arkadaşlar şurada ım, ücretsiz kutu varmış. Ben hiç onu fark ettim, fark ettim. E, açmayı unuttum. Açacağım şimdi. Bekleyin. Arkadaşlar bu çıktı. Arkadaşlar çıkıyor. Burası on altı. on altı kişi varken güzel oluyor. Bilmiyorum. Yenebilir miyiz diye. Çok da sikimde değil. Mal düştü. Abicim yanlış yapıyorsun, öleceğim mal. E böyle yapmayın. Aa, ah! Let's go. Nerede kazanmışım onu merak ettim. Bir daha bitiren mi kanka, kankamızı görmek istiyorum. Kanka bitir acil. Abi ben kazanmışım. Ama çizgide değilim. Çok saçma. Bak. Oha. Neyse arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Direkt hep bu yeri seçiyorlar. Nedense hiçbir fikrim yok. Bak burayı geçince direkt komp, direkt komp burada açacakmışız. Eski şeyinden ben öğretmiştim bunu kendime. Go! Herkes geçti, biz geçemedik. Shut the fuck up man. Ama herkes orada öldü bile, ben ölmedim.
Oh. Yellow bu du du bu bu du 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 bu du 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 bu du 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 bu du du şu bu du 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 du. Bir de arkadaşlar bana şey ya siktir ya. Onlar beni illa önden başlattı. Nereden biliyor biliyor musun? Nereden biliyor biliyor musun? Yani haritayı bilmediğim için insanlardan görme, görmememi istemediği için bana illa buradan başlatıyor. Ben neden düşüyorum onu merak ettim. Neyse biz yenildik. Abi neden çıkmıyor? Haritada her yerden çıkmak var ama ya. Bu yerler kötü. Kötü kötü. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Abi götüm yandı ya. Abicim buraya kadar gelmişsin. Devam etseydim belki kazanabilirdim. Hop. Hop. Ananı satayım. Öldüm. Hop. Hop. Ne oluyor lan? Hop. Hop. Abi. Ama ben demir adamım yani. Küfüm. Küf olduğum için nasıl yanıyor? Küp, küp derken yani demirim ben amına koyayım. Bana ne ne olacak? Aa inat. Hıp. Bu bu. Hıp. Hıp. Bu. No. Bu. Bu.
Lav yükseliyor mu? Kazanan bu göt. Arkadaşlar elli beş elmasım oldu. Çünkü bana şey verdiler. Yani ödül yerinde şey verdiler. Neyse ben açacağım. John skin açacağım. Orada Get Aram skin yani buraya bak. Yani ben tahminlerime göre efsane çıkma oranı yüzde iki, ara çıkma oranı yani ender çıkma oranı yüzde beş, epik çıkma oranı yüzde üç o da. Neyse hadi basalım. Yok, elli beş elmasım var abi. Abim elli beş elmasım yok mu? Lan. Bilmiyorum. Üste basınca mı oluyor? Arkadaşlar açık geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Şaka yapmıyorum. Bir tane maç atıp çıkacağım. Arkadaşlar az önce kral çıktı. Kral. Kral. Kral diyorum. Abi alamadık. Yeah. İşte ona bu çıktı. Adam mal da değilmiş ha. Malmış, yenildi.
Abi şöyle elektrikli şeyden çıksa. Elektrikli ninja. Oğlum dört tane efsane var. Benimki. Yok beş tane arkadaşlar. Yok dört tane. Bana efsane çıktı. Legendary olduğuna göre. He tamam tamam arkadaşlar. Ya shut the fuck up man. Fata şaka mı? Yer çekimi olduğuna göre mal gibi oradan oraya ışınlanma hakkım yok mu piç? Şuradan şuraya yetişebilir miyim? Oğlum sanki macera oyunu oynuyorum, bu ne? Adam adama yetiş. Ah! Bak genellikle adam adama yetişir. Şimdi ben badam badam. Onun tam arkasından gitme challenge. Ölmek istemiyorum. Yazık. Gel lan. Hadi hadi gidelim. What? Finish şurada. Hadi satayım. Düştüm mal gibi. Düştüm mal gibi. Evet. Finish. Arkadaş bu legendary ama şey olanlar, o elektrikli ninja, ejderha falan onlar olanlar şey abi hep ben mi varım? Onlar olanlar efsaneviden bir yukarı, aslında efsaneviden bir yukarı olanlar yeri yapması lazım. O da ender efsanevi ya da bilmiyorum, parlıyor ama. Aha bütün efsaneviler eğlen yok ya, bir tane bir tane efsanelerin bir yukarısı eğlendi. Ay bir tane efsane yukarısı eğlenmedi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Bye bye.